Ben hiç valla beklemeden yoluma devam edeceğim. Standart sorular ve çözümleri bölümüne giriyoruz. Öğrendiklerimizi burada bir kullanalım bakalım. Evet, ilk soruyu çağırdık. Bunun grafiğini çizin diyor. Beraber çizelim. Yaptığımız şeyler şöyleydi. X eksi 1'i 0'a eşitlemek. Buradan x eşittir 1. Neydi? Düşey asimtotu da ben orada tam çizginin üzerine geldim. Onu şöyle yazayım. X eşittir 1. Nereye yazayım? Yerinde kalmadı ki. Dur. Buraya kendim sıkıştırmayayım. Şuraya geleyim. X eksi 1'i 0'a eşitledim. X eşittir 1. Düşey asimtot. Grafiklere bakalım. X eşittir 1'de düşey asimptotu olan aslında C ve E var. Şunların hiçbirinde öyle bir durum yok. Bunları direkt iptal ettim. Peki. İkincisi x eksi 1'i neye eşitleyecektik biz? 1'e eşitleyeceğiz. X eşittir 2, x'i kesen nokta olacak. Şimdi şunlar kalmıştı değil mi? C ile E kalmıştı. Evet, ikisi de x ekseni 2'de kesiyor. Bir şey eleyemiyoruz. Üçüncü hamleyi şöyle konuşacaktık. Logaritma şöyle açıyoruz. Buradaki sayı nedir şimdi? 2. 2 birden büyük mü? Artı. Yani 2 birden büyükse ki büyük. Birden büyükleri de artı alıyorduk. Sonra burada x'in katsayısı bir bakıyorum x dediği için artıdır. Artı artan dolayı bu nedir? Artan demek. Çarpınca artı sonuç verir ya burası. O halde artan olan da C şıkkıdır. E şıkkına bakıyorsan azalandır. Cevabımız o yüzden C şıkkı olacak. Tamam. Şimdi hiç yerde kalmamış bana bu sorunun çözümü için ama bir yerleri kullanacağım. Bize F5'in ne olduğu sorulmuş. Sorulmuş da aslında grafik üzerinde 1'e 2 noktası verilmiş. Bu bize hani bunu görmemiz lazım. Yoksa biz buradan şu A'yı bulamayız. Ne diyor bu bana? F1 eşittir 2 diyor. O zaman gideyim bir fonksiyonda x yerine 1'i koyayım. Ne oldu? Logaritma A tabanında 1'i yazınca burası 4 etti. 4 eşittir 2. Buradan A kare eşittir 4 gelir. Buradan da A 2 ya da eksi 2'dir ama biz 2'yi alacağız. Çünkü eksi 2, ben bunu daha önce söylemiştim, tekrar hatırlatacağım. Logaritmalarımızda burası da burası da burası da kesinlikle artı değerlerden oluşmalı. O yüzden eksi 2 burayı eksi yaptığı için alamıyoruz zaten. Tamam, sadece A2'dir. Onu anlatmaya çalışıyorum. Tamam, fonksiyonumuzu bulmuş olduk. Yani fx fonksiyonumuz şuymuş aslında. Logaritma 2 tabanında x artı 3'müş. Soru bana f5'i soruyor. Gidelim yerine yazalım. Logaritma 2 tabanında 5'i burada yerine koyduğum zaman 8 etti.
Benim ikide bir karşıma çıkıp duruyor. Bunu artık söylemek zorunda kalacağım. Şuraya yazalım mı? Yani ben kural olarak buraya bir yazmak istiyorum bunu. İleride de bunu kullanırız. Logaritma a tabanında a üzeri n gibi bir şeyle karşılaştığımız zaman şu n öne düşüyor. Yani n çarpı logaritma a tabanında a oluyor. Şu logaritma a tabanında a da 1 olduğu için bunun değeri direkt n'ye eşittir. Yani şurası 1 ya. N çarpı 1'den n'ye eşittir? Bunu bilelim artık. Neden bunu biliyoruz? Daha doğrusu bilmeliyiz. Şimdi burada ifadeyi şöyle yazacağım. Logaritma 2 tabanında 2 üzeri 3 diye yazacağım. Sonra demin dediğimden dolayı bu 3 öne düşecek. Düştüğü zaman burada neyle karşılaşıyoruz? 3 çarpı logaritma 2 tabanında 2 ile karşılaşıyoruz. Şurası da zaten 1'di. Demek ki cevabımız da ne gelecek? 3 gelecek diyeceğiz. Yani neymiş? E şıkkıymış. Herhalde sorun yok. Şimdi standart sorular bölümünde bitirdim. Çok az soru vardı burada. Birazdan ÖSYM tarzına geçelim, tamam mı?